Hazır.
Haydi Aycan!
Tuğba mı Aycan mı?
Bravo Aycan!
Aycan, Tuğba. Hızla geçtiler. Denge tahtasındalar. Aycan az farklı önde. Tuğba da konsantre. Hatasız geçiyorlar.
Bravo Aycan! Bravo, bravo sana!
Ve omuz omuza bir mücadelede engelden başa baş çıkıyorlar. Aycan bu etabı bitirdi. Tuğba bitirdi. Sıra atışlarda. Tuğba düşürdü, Aycan düşürdü. Tuğba, Aycan. Tuğba ilk sırada önde. Aycan mükemmel bir atak yaptı şimdi.
Bravo Aycan! Ay Tuğba, haydi hızlı!
Aycan ilk masa için konuşuyorum. Bir farklı önde. Tuğba attığı anda yakalar rakibini. Tuğba yakaladı. Aycan, Tuğba, Tuğba öne geçti. Aycan yakaladı. Tuğba öne geçti. Aycan yakaladı. Tuğba çoklu düşürdü. Büyük bir avantaj. Aycan da düşürdü. Tuğba önde.
Burada. Ötekiler burada. Bir tane daha önde var.
7'ye 6'lar sembol sayısında. Tuğba, Aycan, Tuğba'nın 4. Tuğba 3, Aycan düşürdü. 5'e 2'ler. Tuğba 1 olmadı. Aycan'ın çoklu düşürme ihtiyacı var. Tuğba büyük bir avantaja sahibi. Aycan rakibinden daha hızlı olmak zorunda. Bunu kaçırdı. Şimdi 4, Tuğba sıyırdı geçti. Olmadı. Aycan 3. Tuğba olmadı. Aycan sıyırarak geçiyor. 3'e 1'ler. Tuğba geldi. Alabileceği kadar top almış Tuğba. Bunu kaçırdı. Bu da gitti. Tuğba kazandı.
Yes!
Bravo Tuğba.
Biraz uzattım. Kusura bakmayın.
Çak.
Arkadaşlar.
Çak çak.
6-3.
Bravo.
Gereksiz uzattın hakikaten.
Evet.
Elini niye kapatıyorsun?
Evet.
Açsana şunu.
Bir de hafif bu tarafa geçince daha iyi vurdum. Karşısından hep sağa kaçtı.
Çok kapattın elini.
Evet.
Güç istiyor biraz.
Ya, <laughs>
Kimse düşmez.
Elif daha var ya.
Elif'le.
Elif alacak, Batuhan alacak.
Elif var, Batuhan var.
Batuhan, Elif var daha iki kişi. Tamam, süper.
Haydi bakalım. Hadi arkadaşlar. aynen.
6-5 olacak.
6-5 sonra güzel bir seçme.
Düşmek yok. Batuhan alacak, Elif alacak. 6-5 olacak. Sonra seçmede yapacağız
Batu sendeyiz, haydi.
Hani senin topuktan bileğini saracak, o kısmını sabitleyecek yani normalde var.
Oyunda onu kullanamazsın ki, bundan başka bir şey yapamazsın oyunda.
Ama sen şu an oyun oynadığında da şunu düşün, bileğini her hareket ettirdiğinde daha da zarar veriyorsun.
Ya ben artık Şunu geçti artık.
Belki oynayamayacaksın. İşte bunu yapmaman lazım.
Şu harekette bile bak, şunda bile artık ölüyorum. Ben orada sürünürken bile artık ölüyorum acıdan.
İşte onu
Bir haftadır o deniz oyunundan beri ayağımı düşünmekten bir şey yaptığım yok ki.
Bir attı iki vurdu. Ve sonuncuya biraz şey yaptı. Uğraştı.
Ben duydum onu. Baktım iki tane var dedim, acaba bilerek mi söylediler hani?
Yok yok.
Sana öndeydin dediğim sen gerçekten öndeydin.
Zaten şey yanlış bilgi değil, öndeydim.
Biliyorum tamam, zorlanan ve esneyen yerler burası. Tamam, hiçbir şey demiyorum. Ama inan bunlardaki yırtıklar çok daha büyük şişlik, çok daha büyük Sağlar.
Batu geleyim yanına.
O yüzden bana güven.
Ya güveniyorum zaten ama bak ben artık şunda bile ölüyorum Ya evet bilek oynatıyor da nasıl oynatıyor yani?
Ağrım yok demiyorum. Tamam. Biliyorum, haklısın. Haklısın ama çok büyük bir riskimiz yok. Merak etme, onu anlatmaya çalışıyorum sana. Şimdi buzunu da yapacağız. Ondan sonra tekrar ben yapacağım bandajını. Ben seni riskli olacak ya da seni tehlikeye atacak pozisyonda zaten yapmam onu, merak etme, ama şu an o risk yok. Güven bana.
6-3'lük skor var. Gönüllüler 6, All Star 3. Acaba hangi Batuhan bu sayıyı almayı başaracak? Karacakaya kazanırsa 7. sayısı gelecek gönüllülerin. Batuhan Gökgöz kazanırsa fark 2'ye düşecek. İki isim de hazır. Batuhanların mücadelesi 4. dokunulmazlıkta. Son aday bugün hangi takımdan çıkacak? Batuhan Karacakaya da hemen arkasında. Hızla engele geliyorlar. Zemine inmeleri lazım. Batuhan attı kendisini. Karacakaya da rakibinin hemen yanına atladı.
Aferin oğlum. Sert ol.
Evet,
sert ol.
Süratle topu getiriyorlar. Bitirdiler. Karacakaya önde. Batuhan. Anlık bir duraksadı. Yönünü şaşırdı. Batuhan çöktü dizlerinin üstüne, atışlara başladı.
Çok iyi, çok iyi.
Hangi Batuhan sayıyı alacak? Karacakaya ayaklandı. Batuhan atıyor. Batuhan Karacakaya ön sıradan düşürdü. Batuhan Gökgöz süratle toplarını alıyor.
Batu hedeftesin. Artık hedeftesin.
Batuhan atış noktasına geldi. Ön sıradan bir tane daha düşürdü. Bir tane daha. Şimdi Batuhan Karacakaya'da iki tane, hatta üç tane düşürdü. Karacakaya arka sıradan düşürmeye devam ediyor. 6 sembolü kaldı Batuhan'ın All Star'da. Karacakaya'nın da 4. 6'ya 4'ler.
Haydi Batu. Haydi Batu, haydi.
Batuhanlar tekrar atış noktasında. 6'ya 4'ler. 5'e 4'ler. 5'e 3'ler. 5'e 2'ler. 4'e 2'ler. 4'e 1'ler. Batuhan Karacakaya.
Atma şu kumları, atma yeter.
İşte bu. Yeter. 7-3 oldu skor.
Kendi bildiğinden şaşma. Çok iyi sayıydı. Süper sayıydı, bravo.
Ama iyi, hemen döndün, güzel oldu.
Bildiğinden şaşma, yukarıdan ne saçma sapan.
Şov yapmak istiyorum diyor. Ya bırak işini yap. Kanka sekmiyor.
Ama yok.
Zaten sekeceği varsa da yukarıdan anca seker. Senin o açından sektirmen imkansız.
Ayşe oyun kazanınca değil o. Aklımdaki o taşı, dünkü taşı. Burada sektirebilseydim. Ama olmadı.
Hadi arkadaşlar, bitmiş bir şey yok.
7-4 olursa güzel bir seçme yaparız.
Aynen.
En azından yakınlaşırız best of'a kadar. Best of'ta da en iyilerimiz yaşar.
Alttan bunu çok az kaçırırım ben.
Bunun atışı alttan.
Hakkı alttan. <laughs> Ne hayaller kurdum ama hiçbiri olmadı.